Zamanın içinde yürüyorsunuz, adı hayat oluyor. Attığınız her adım, aldığınız kararlar, girdiğiniz riskler hayatınıza tek tek yön veriyor. Hayalleriniz, tercihleriniz sizi hayat yolculuğunuzda umulmadık duraklara götürebiliyor. Kimi zaman şansınız elinizden tutuyor, kimi zaman inadınız beklenmedik sürprizler hazırlıyor. Hiçbir başarının cezasız kalmadığı bir çağda bu kolay bir yolculuk da değil. İşte o yolculuğun hikayesi artık sadece sizin değil, sizinle beraber yürüyen diğer insanların ve yaşadığınız o ülkenin de hikayesi oluyor. AydınDoğan bin dokuz yüz otuz altı yılında Gümüşhane'nin Kelkit ilçesinde dünyaya geldi. Kelkit'in köklü ailelerinden Yaşar ve İrfani Doğan'ın altıncı çocuğuydu. Ailesinden aldığı, ona hayat boyu ışık tutacak değerler doğup büyüdüğü Kelkit'te aklına ve gönlüne yazıldı.
Kelkit, her zaman söylediğim Anadolu'nun yiğit delikanlılarını yetiştirdiği bin beş yüz metre rakımda bir kasabadır. Güzel bir e, kasabadır.
AydınDoğan biraz da babasının isteğiyle İstanbul Yüksek İktisat ve Ticaret Mektebi'ne girdi. Okul ondaki girişimci ruhu harekete geçirdi.
İkinci sınıftan itibaren iş hayatına da başladım. İlk yaptığım iş iki tane kamyon alarak, şoförleri de tutarak nakliyecilik yapıyordum. İstanbul'dan Ankara'ya ispirto taşıyorduk. Şişecam bahçesinden, Adana'dan sebze getiriyorduk.
AydınDoğan aynı dönemde hayatının en önemli imzasını attı. bin dokuz yüz altmış iki yılında Sema Hanım'la evlendi. Eşi hayatı boyunca onun en güçlü desteği olacaktı.
Türk Silahlı Kuvvetleri memleketin idaresini ele almıştır.
Aydın Doğan'ın kamyon nakliyeciliğiyle başlayan ticaret hayatında işler ilk günlerde gayet iyi gidiyordu. Ancak Türkiye demokrasisini taşıyan kamyon yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta bir askeri darbeyle devrildi.
Taşımı durdu, çok durdu. on kuruşa götürdüğümüz yükü Ankara'ya üç kuruşa götürmeye başladık. Borçlarımı ödeyemedim. Ee, babam geldi Gümüşhane'den. Baktı, benim durumumu inceledi. Dedi ki sen dedi kumar oynamadın dedi. Kötü bir iş de yapmadın. Zaman böyle geldi, kaybettin. Ben senin borçlarını ödeyeceğim. Sen de Berlin'e gideceksin. Ticaret okulunda okuyacaksın Berlin'de.
AydınDoğan Berlin'e hiç gitmedi. Sermaye olarak bankadan yüz yirmi beş bin lira kredi aldı. yirmi üç yaşında bin dokuz yüz elli dokuz yılında Mecidiyeköy Vergi Dairesi'ne vergi mükellefi olarak kayıt olmuştu. on beş Nisan bin dokuz yüz altmış bir'de tam da yirmi beşinci doğum gününde ilk şirketini kurdu.
Geldim İstanbul'a, borçlarım ödendi. Sirkeci'de bir yazıhane tuttum. Ebu Suud Caddesi'nde. Buzdolabı, çamaşır makinesi, dikiş makineleri ve transistörlü radyolar vardı. Grundig radyoları çok modaydı. Onların toptan satıcılığını yapmaya başladım. Sirkeci'de laf çıkarmışlardı, adımı mekteple koymuşlardı. Ben bu buzdolabı bilmem toptancılığı yaparken bir, bir, bir taraftan da kamyon bayiliği almaya başladım.
Sözüne sadık ve dürüst bir satıcı olmasıyla kısa zamanda tanındı. İşlerini büyütmeye başladı. O yıllarda Sirkeci'de pek çok bayi yan yana çalışıyorlardı. Herkes birbirinin yaptığından haberdar olduğu için rekabet de kolay olmuyordu.
Reklamın sihrini, reklamın ticarette bir sihirdir reklam. Sonuç alabilirsen reklamın sihrini o yıllarda şey yaptık, keşfettik.
Türkiye yetmişli yıllardaki siyasi krize on iki Mart muhtırasıyla girdi. Ekonomik kriz kuyrukları patlatmış, Türkiye yetmiş sente muhtaç bir duruma gelmişti. O yıllarda bir iş insanı olarak yatırım kararı almakta oldukça riskliydi. otuzlu yaşların ortasındaki AydınDoğan ise krizi bir fırsat olarak gördü. Doğru yatırımlar yaptı.
O yıllarda Garanti Bankası'nın hisselerini epeyce aldık. Evet. Vehbi Bey'le, Koç grubuyla olan ilişkilerim asıl şey Garanti Bankası şeyiyle başladı. Bayiliklerinde de parlak bayiydim. Hep dürüst davrandım. Böyle gitti.
Aydın Doğan'ın kaderini değiştirecek gelişme ise bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yaşandı. İddiaya göre Ercüment Karacan sahibi olduğu Milliyet Gazetesi'ni satmak istiyordu. Karacan'ın en önemli şartı ise alıcının dürüst bir iş adamı olmasıydı. Aydın Doğan'la henüz tanışmıyorlardı. Devreye Aydın Doğan'ın arkadaşı İnan Kıraç girdi. Pazarlıklar başladı. Aydın Doğan'ın en başarılı olduğu konulardan birisi doğru fiyatlama ve zamanlamaydı.
Olmazdı. Ben kalkıyordum. İnan eteğimden tuttu. Ceketimin eteğinden. Otur ya dedi. Hemen kalkma dedi. Ercüment Bey dedi ki sen çok istedin dedi. Yüzde yetmiş beşini sat. Yüzde yüzünü satma. Yüzde yirmi beşi kalsın, onu da ileride satarsın dedi. Biraz da fiyat indirtti. Biz orada işi bitirdik.
Henüz kırk üç yaşındaydı. Gazeteci milletiyle ilk kez tanışıyordu. Babıali Yokuşu'nun yazılı olmayan kurallarını da ilk kez öğreniyordu. Ticari hayatında kazandığı güveni basında da kazanmaya kararlıydı. Hem yayın ilkelerine hem de ticari başarıya önem verdi.
Yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
on iki Eylül darbesi gerçekleştiğinde Aydın Doğan'ın başında iki şapka vardı. İş adamı AydınDoğan hayatının kurtulduğunu düşünüyordu. Gazete sahibi AydınDoğan ise artık politikacılarla değil askerlerle muhatap olacaktı. Bu zorlu bir ilişkiydi.
Evimin kapısını çelik yaptırmıştım. Çelikten şeydi. Zırhlı arabaya binmeye başlamıştım.
Ee, bizi de vuracaklar, öldürecekler diye. Her gün sokaklarda on beş yirmi kişi öldürülüyordu. Recep Ergun Paşa bana bu dergiyi basmayın dedi. Siz dedi işte vatanperver, iyi bir Anadolu çocuğusunuz dedi. Ben yapamam paşam dedim. İki üç defa baskı yaptılar. Dördüne baktılar olmuyor. Bülent Bey'i aldılar içeri. Götürdüler hapishaneye. Dergi kendiliğinden kapandı.
AydınDoğan askeri rejim sonrasındaki yılları bir iş adamı olarak çok iyi kullandı. Doğan grubunda çalışanların sayısı otuz bin kişiye ulaşmaya başladı. AydınDoğan ismi tam yedi yıl üst üste vergi rekortmenleri listesinin en tepesinde yer alacaktı.
Onu çocuklarıma, torunlarıma bırakacağım bir şey olarak, yani bizim dedemiz böyle memlekete hizmet eden, vergi veren, işçi çalıştıran, istihdam yaratan bir adamdı demek için bir ideal bir şey.
AydınDoğan bin dokuz yüz seksen üç yılında Ray Sigorta'yı satın alarak yeni bir sektöre daha girdi. Bir yıl sonra ise turizm sektörüne dönemin Cumhurbaşkanı Özal'ın çağrısıyla girecekti.
Antalya'da bir tatil köyüyle turizm yatırımına girdik, bin kişilik. Bodrum'da üç tane daha otel yaptık. Yine seksen beş, seksen yedi, doksan bir, doksan ikiye kadar yaptık. İşte bildiğiniz gibi İstanbul'da Hilton Oteli'ni şeye çıkardılar, televizyonda yayınla ihaleye çıkardılar. Hilton Oteli'ni de satın aldık.
doksanlı yıllarda gruba sanayi yatırımları eklendi. bin dokuz yüz doksan bir yılına gelindiğinde Aydın Doğan'ın önünde yeni bir iş alanı, finans sektörü vardı. Buraya Alternatif Bank'ı kurarak girdi. Tarihe beş Nisan ekonomik kararları olarak geçen ekonomik kriz işte o günlerde yaşandı. Pek çok iş adamı korkuyla başına gelecekleri beklerken AydınDoğan bir kez daha krizi fırsat olarak gördü. İşini düzgün yapmanın verdiği güvenle başkalarının cesaret edemediği bir yatırıma girdi.
doksan dörtte bir de dış bank aldım. doksan dört benim için kriz yılıydı ama benim için iyi bir yıldı. Çünkü doksan iki ve doksan üçte galiba, doksan ikide halka açılmıştık. Epeyce hisse satmıştık. Paramız vardı.
bin dokuz yüz doksan üç yılında ilk televizyon kanalını kurmuştu. doksan dört yılında ise Hürriyet gazetesini satın aldı. AydınDoğan medyada büyümeye devam ederken Türk basınında bir ilke de imza attı. Grubun tüm yayınlarının evrensel yayıncılık ilkelerine uyması için kurallar içeren bir yayın ilkeleri hazırlattı. Bunun denetimi için bağımsız bir kurul oluşturdu. Gazeteleri ve televizyonlarıyla her gün milyonlarca kişinin hayatına dokunan Doğan Grubu artık Türkiye sınırlarının dışında yeni iş imkanları da kovalamaya başlıyordu.
O yıllarda arkadaşlarımla yaptığım konuşmalarda, sohbetlerde, araştırmalarda biz Avrupa'daki gruplar arasına girecek durumdayız diye bakmaya başladık. Doktor Burday'la ortak olmamız bizi Almanya pazarına da taşıdı. Orada da e, ismimiz duyulmaya başladı.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında dünyanın en büyük gruplarından Turner Group'la C N N Türk kuruldu. AydınDoğan bir yandan medyada büyümeye devam ederken iki bin yılında yeni bir sektöre girdi ve enerji piyasasının en önemli oyuncularından biri olan Petrol Ofisi'ni satın aldı. Aynı yıllarda dijital devrim yaşanıyordu. Perakende ve gayrimenkul yatırımları adeta grubun yükselişini yansıtıyordu. Doğan ailesinin ikinci kuşağı şirketlerde daha fazla sorumluluk alırken AydınDoğan iki bin on iki yılından itibaren onursal başkan olarak Doğan grubuna yön vermeye devam etti. Grubu sonraki kuşaklara hazırlayacak yol haritasını belirledi. Enerji başta olmak üzere yeni yatırımlara imza attı. AydınDoğan için iş hayatının en önemli dönüm noktalarından biri ise iki bin on altıdaki on beş Temmuz darbe girişiminde yaşandı.
Biz siyasi iktidarın, seçilmiş iktidarın yanında olacağız. Halkın seçtiği demokratik nizamın kimse biz onun yanında olacağız.
Aydın Doğan'ın bu net tavrı aslında yıllar önce bütün medya organlarında uygulanan Doğan yayın ilkelerine dayanıyordu. Darbe girişimine karşı yayınlar, demeçler, canlı bağlantılarla Doğan Medya Grubu darbeye topyekün direndi. Bu yüzden darbeciler C N N Türk'ü ve Hürriyet gazetesini bastılar. on beş Temmuz darbesinin en kilit noktası ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın halkı direnişe çağırdığı işte bu canlı yayın bağlantısıydı.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
on beş Temmuz darbe girişimi başarısızlıkla sonuçlandı. Tüm bu doğru adımlar altmış yıla yaklaşan bir tecrübenin meyveleriydi. AydınDoğan iki bin on sekizde medyadan büyük ölçüde çıkmaya karar verdi. Her gün yeniden doğan grubun bir sonraki hedefi hem şirketlerini büyütmek hem de yeni yatırımlara yönelmekti. AydınDoğan, ticari hayatının dışında da pek çok farklı görevde bulundu. bin dokuz yüz seksen altı doksan altı yılları arasında Türkiye Gazete Sahipleri Sendikası Başkanlığı'nı yürüttü. iki bin dört yılında Dünya Gazeteler Birliği Van toplantısında seçimle yönetim kurulu başkan yardımcılığına getirilen ilk Türk oldu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından Devlet Üstün Hizmet Madalyası'yla, iki bin yedi yılında ise Türkiye Büyük Millet Meclisi Üstün Hizmet Ödülü ile ödüllendirildi. Ayrıca iki bin dokuz yılında Almanya Cumhuriyeti tarafından verilen Almanya Federal Liyakat Nişanı'na layık görüldü. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Girne Amerikan Üniversitesi'nden, iki binde Ege Üniversitesi, iki bin birde Bakü Devlet Üniversitesi, iki bin beşte ise Marmara Üniversitesi'nden Fahri Doktora unvanı aldı. bin dokuz yüz doksan altı yılında AydınDoğan Vakfı kurulmuştu.
otuz üç kız öğrenci yurdu, yirmi bir okul, ondan fazla auditorium, spor salonu, sağlık merkezi yapıldı. Sadece Baba Beni Okula Gönder seferberliğinde elli bin öğrenciye eğitim bursu verildi. Aile içi şiddete son, Ortak Değerler Hareketi gibi projelerle milyonlarca kişiye ulaşıldı.
Şimdi AydınDoğan Vakfı'na önem veriyorum. Hatta daha da gelişmesi için bir şeyler daha mal varlığımızdan aktarabilir miyim diye de halen şey yapıyorum, düşünüyorum.
AydınDoğan medyadan finansa, enerjiden turizme, sanayiden otomotive kadar birçok iş kolunda onlarca yatırım yaptı. Ekonomiye milyarlarca liralık kaynak ve on binlerce kişiye istihdam sağladı. Bugün iş hayatına girişinin altmışıncı yılında ve hala işinin başında.
Ben çocuklarıma şunu öğrettim. Onlar hep onu söylerler. Bir şeref, iki sağlık, üç para derim. Yani şerefine halel getirmemeye çalış. Şerefin tarifi çok şey. Ama birincisi şeref, ikincisi sağlık, üçüncü paradır. İş hayatında önem verdiğim şey budur.
Doğan Grubu bugün en büyük gücünü kurumsal kültüründen ve o kültürün doğduğu köklerinden alıyor. Kelkit'ten üniversite okumak için çıkan o gencin bavulunda Sirkeci'ye taşıdığı hayaller, Türkiye'nin belli başlı sektörlerindeki başarılara ve vergi şampiyonluklarına dönüştü. altmış yıl önce başlayan bu yolculuk hiç eksilmeyen bir sevdayla devam ediyor.
Dünyanın hiçbir yerine gitmem. Cennetleri verseler yine gitmem. Cennet Türkiye benim için. Ben Türkiye'liyim. Türkiye'nin çocuğuyum. Anadolu'dan çıktım geldim. Anadolu'luk yanım hala ağır basar. Ben Türkiye'nin kara sevdalısı bir adamım. Kara sevdalı. Sevdalı değil, kara sevdalı diyorum. Yolsuzluklarla mücadeleyi çocuklarıma ve torunlarıma bir şeref belgesi olarak bırakmaya kararlıyım. Uçurumları aşmak için büyük adımlar atmalısınız. Doğruluk ve dürüstlükten şaşmayacaksınız.